Merhaba. Bugünkü derinlemesine incelememizde Ayşe Kulin'in Veda, Esir Şehirde Bir Konak romanından bazı çarpıcı kesitler var elimizde.
Evet, kaynaklarımız doğrudan romandan. Kapağı, yazar notları, ithafı, ilk bölümlerinden pasajlar.
Hı hı. Senin için amacımız ne peki? İşgal altındaki İstanbul'un o havasını, bir konakta yaşananları yoğun bir şekilde hissettirmek.
Aynen öyle. Çok çalkantılı bir dönem.
Vakit kaybetmeyelim o zaman. Şöyle başlayalım. Mevsimsiz bir kar yağıyor İstanbul'a.
Evet, Mart ortası ama kar var.
Şehir baskı altında, hava kurşun gibi ağır. İşte bu gergin atmosferde bir Osmanlı konağını kapısını aralıyoruz seninle.
Tamamdır. Kapıdan girince Ahmet Reşat Bey'le karşılaşıyoruz. Gecenin bir yarısı.
Evet, sonuçsuz bir toplantıdan dönmüş, yorgun bir Osmanlı Maliye Nazırı.
Bayağı yorgun görünüyor, değil mi?
Evde keskin bir koku var diyor, lizol kokusu.
Hı hı. Lizol. O dönemin dezenfektanı. Yani hastalık korkusu, salgın korkusu.
Anladım.
İşte bu koku ve Reşat Bey'in bitkinliği hemen dikkatini çekiyor. Belli ki omzunda ağır bir yük var.
Evet, bu yük sadece iş yorgunluğu değil gibi. Ahmet Reşat Bey'in durumu aslında o dönemin İstanbul'undaki pek çok ikilemi taşıyor sanki.
Kesinlikle.
Bir yanda çökmüş bir imparatorluk maliyesi var, memur maaşları ödenemiyor, devlet hurdalarını satıyor para bulmak için.
Düşünebiliyor musun? Durum o kadar vahim ve tabii siyasi kaosta cabası.
Tam olarak şehir fiilen işgal altında.
Evet, İtilaf devletleri askerleri sokaklarda.
Hı hı. Ve İstanbul'daki padişah hükümetiyle Ankara'da yani Mustafa Kemal Paşa liderliğinde başlayan milli mücadele arasında derin bir ayrılık var.
Aynen, büyük bir gerilim söz konusu.
İşte bu karmaşanın tam ortasında Reşat Bey çok tehlikeli bir sır saklıyor.
Nedir o sır?
Politik olarak sakıncalı bulunan yeğeni Kemal'i konağında gizliyor.
Aa evet, Kemal. İşte gerilimin diğer düğüm noktası.
Aynen, yeğen Kemal, kendisi bir Sarıkamış gazisi.
Yani Doğu cephesindeki o büyük, o travmatik olayı yaşamış biri.
Evet, ama geçmişi yüzünden hem İttihatçılar hem de onların muhalifleri onu potansiyel bir suçlu gibi görüyor.
Çok zor bir durum. Üstelik bir de hasta, verem şüphesi var.
Evet, hasta yatağında.
Kemal'in bu durumu Reşat Bey için muazzam bir risk tabii.
Hem de nasıl? Teyzesi Saraylıhanım onu korumaya çalışıyor canla başla.
Ama Reşat Bey hem kendi mevkisini hem de tüm ailesini tehlikeye atıyor aslında.
Hatta Kemal'e çevresinde it Kemal dendiğini bile duyuyor. Çok ağır bir itham.
Çok ağır. Bu da yetmezmiş gibi Reşat Bey bir de sadrazamın gizli bir göreviyle meşgul.
Neymiş o görev?
İşgalci Fransız subaylarından bilgi sızdırmaya çalışıyor. Tam bir bıçak sırtı yani. Her an her şey olabilir.
Bu konak gerçekten de büyük bir fırtınanın ortasındaki küçük bir tekne gibi.
İçeride de fırtınalar kopuyor.
Evet, evet.
Reşat Bey'in eşi Behice Hanım mesela bir yandan Kemal'in hastalığı çocuklarına bulaşacak diye ödü kopuyor.
Çok doğal bir korku tabii.
Diğer yandan da kocasının evden, kendinden uzaklaşmasından şikayetçi. Araları açık.
Bir de Kemal'in büyük annesi var, Saraylıhanım, Reşat Bey'in teyzesi.
Hı. O da torununa toz kondurmuyor, koruyup kolluyor sürekli. Hastaneye gitmesine bile karşı çıkıyor başta.
Ve bu gerilim ağının ortasında genç hizmetkar ve akraba Mehpare var.
Evet, Mehpare. Hem Kemal'in bakımıyla ilgileniyor hem de farkında olmadan onun sırlarına ortak oluyor.
Kadınlar da bu krizin içinde kendi yöntemleriyle bir şekilde var olmaya, ailelerini korumaya çalışıyorlar aslında.
Tabii. Kemal ise sadece yatmıyor yatağında.
Ne yapıyor peki?
Doktor Mahir aracılığıyla millicilerle, yani Ankara'daki Milli Mücadele taraftarlarıyla gizli bir bağlantısı varmış.
Aa, bak sen, işler iyice karışıyor.
Aynen, dayısı Reşat Bey'den kritik bilgiler sızdırmayı umuyorlar.
Tehlikeli oyunlar bunlar.
Ve tam bu noktada masum görünen Mehpare'yi çok tehlikeli bir oyunun içine çekiyorlar.
Nasıl yani, Mehpare'yi mi kullanıyorlar?
Evet, Kemal, Mehpare'nin halasının hasta olduğuna dair sahte bir mektup ayarlıyor.
İnanılmaz.
Saraylıhanım'dan izin koparıyor bu şekilde ve genç kızı Akaretler'deki gizli bir eve mesaj götürüp getirmesi için yolluyor.
O yeşil kapılı eve mi?
Aynen öyle, yeşil kapılı o meşhur ev. Mehpare farkında bile olmadan kendini casusluk faaliyetlerinin ortasında buluveriyor.
Vah Mehpare, çok genç, çok masum aslında.
Kesinlikle. Mehpare bu tehlikeli göreve adım atarken yürüdüğü İstanbul sokakları da kendi acımasız gerçekleriyle dolu tabii.
Nasıl bir İstanbul o dönem? Biraz anlatsana.
Her yerde yabancı askerler var. Azınlıklarla Müslümanlar arasında hissedilir bir gerginlik.
Evet, o gerginliği roman çok iyi veriyor.
Tramvayda Dilruba Hanım'ın yaşadığı gibi günlük hayata sinmiş aşağılamalar, hakaretler ve tabii yaygın bir yoksulluk, umutsuzluk.
Hı hı.
Romanın kapağındaki Fausto Zonaro tablosu bile o melankolik havayı çok iyi özetliyor bence.
Çok doğru. Ama tüm bu karanlığın içinde Anadolu'da başlayan direnişin fısıltıları da İstanbul'a ulaşıyor bir yandan.
Evet, umutsuzlukla umut yan yana.
Kesinlikle.
Bu konak aslında çökmekte olan bir imparatorluğun ve işgal altındaki bir şehrin küçük bir modeli gibi. Çok katmanlı.
Hı hı. Sadakat, korku, aşk, görev bilinci ve en temelinde hayatta kalma içgüdüsü gibi evrensel temalar bu olağanüstü koşullar altında yeniden sınanıyor. İnsanların değer yargıları nasıl çatışıyor, zor zamanlarda ne tür seçimler yapmak zorunda kalıyorlar onu görüyoruz.
Bu kısa kesitler bile bize hem bir ailenin hem de bir şehrin baskı altında nasıl zorlandığını, çatladığını ama aynı zamanda içten içe bir direniş ruhunu nasıl beslediğini çok iyi gösteriyor.
Evet, kişisel hayatlar ve tarih iç içe geçmiş durumda.
İncelediğimiz kaynaklar tam da Mehpare'nin akaretlerdeki o gizemli yeşil kapılı evin önünde durduğu anla bitiyor.
Çok heyecanlı bir yerde bitiyor.
Aynen. Bu durum sana şunu düşündürüyor ister istemez. Kişisel bağlılıklarınla, yani ailenle, sevdiklerinle, vatanın kurtuluşu gibi daha büyük bir dava arasında kaldığında sınırlar nereye kadar esner?
Zor bir soru. Çok zor.
İnandıkların uğruna sen ne kadar ileri giderdin? İşte bu soruyla bitirelim bu derinlemesine incelemeyi. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.